Hepinize merhaba. Gundow'a hoş geldiniz. Bugün O K X T R Spot D C A botunu inceleyeceğiz sizle beraber. Evet arkadaşlar, Spot D C A botu nasıl kurulur onu göstereceğim size. Al sata girdiğimiz zaman, pardon, al sat botlarına girdiğimiz zaman yukarıdan burada botları görüyoruz. Burada Spot D C A'yı seçiyoruz. Spot D C A'ya da bir bakalım girmeden önce. Gösterge sinyalleri ile varlık miktarını düzenli olarak arttırma stratejisi, dalgalı piyasalar için kripto maliyet ortalaması. Buradan devam bastığımız zaman da burada da gösteriyor her şeyi. Spot D C A botuna giriş. Martingale stratejisi genellikle forex ve vadeli işlemler gibi durumlarda kullanılır. Vadeli işlemler, D C A vadeli işlemleri için Martingale stratejisini kullanan bir al-sat botudur. Bu ilkelere dayalı olarak traderların işlemlerini otomatikleştirmelerine olanak tanır. Dolar maliyet ortalaması D C A Martingale stratejisi arasındaki fark nedir? Dolar maliyet ortalaması D C A bir varlık yönetimi stratejisidir. Piyasa ilk al-sat işlemine karşı yönde hareket ettiğinde daha iyi bir ortalama giriş fiyatı elde etmek için tek seferlik pozisyonların birden fazla fiyat seviyesine bölünmesi ve kar al hedefine ulaşıldığında işlemde çıkılması anlamına gelir. Martingale bir D C A biçimidir. Martingale her kayıptan sonra işlem büyüklüğünün ikiye katlanması konseptine dayalı olarak al-sat stratejisidir. Evet arkadaşlar, O K X Spot D C A botu nasıl çalışır? Kullanıcı risk profillerine bir parametre seçerek veya önceden ayarlanmış tutucu, ölçülü, agresif parametre, parametreler arasında seçim yaparak, yani biraz sonra da göstereceğim ben size bu olayı girip strateji belirli bir sayıda gerçekleştirecek şekilde programlanmış bir ilk emirle başlar. Bu ilk emiri de siz giriyorsunuz. Varlık fiyatı belirlenmiş bir oranda düşerse bot, bot ilk emrin birkaç katı olan ikinci bir al-sat işlemi gerçekleştirir. Bu döngü fiyat kullanıcı tarafından tanımlanan maksimum emir sayısına, kar al sayısına ve kar al seviyesine zarar durdur. Ya bunların hepsini biraz sonra göstereceğim size. Nasıl başlanır? Al sat sayfasına girin. Al sat botları, pazar yerini seçin ve Spot D C A'yı bulun ve tıklayın demişler. Buradan trade kısmından seçiyoruz. Biz direkt al sat botlarına girebiliriz ama uygulama kısmı önemli bizim için. Burada al sat sayfasına girdiğiniz zaman al sat botlarını seçtiğiniz zaman da aşağıdan şu al sat trade'e tıkladığınız zaman şuradaki, ondan sonra da burada şu an trading bots'u seçtikten sonra trade bot bir şey al sat botları yazacak sizde. Al sat botlarını seçtiğiniz zaman da burada bütün botlar çıkacak ve Spot D C A'yı seçtiğiniz zaman da buradaki bütün botlardan girebileceksiniz. Ayarlama seçeneklerinde kendi, kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yapay zeka stratejisi ve lider botlara bakabiliyorsunuz. Al-sat parametrelerinde ise fiyat adımları, yani şu price steps, teklif birimi cinsinden ifade edilen iki ardışık güvenlik emri arasındaki yüzde farkı. Onu giriyorsunuz kendiniz ayarladığınız bölümde. Döngü başına K A fiyatı tetiklendiğinde emir tamamen gerçekleştiğinde robot güncel döngü endeksini sonlandırır ve belirtilen şekilde bir sonrakini başlatır. Sonra başlangıçtaki emir marjini, her alsat döngüsü başına D C A bot tarafından başlatılan ilk emir. Ondan sonra da güvenlik emri marjini, güvenlik emirleri işlem gören işlem spreadinin ortalama maliyetini düşürmek ve kârı al hedefine daha hızlı ulaşmasına yardımcı olmak için her işlem döngüsünde aşamalı olarak işlem görecektir. Bunu da ayarlıyorsunuz. Ondan sonra maksimum güvenlik emri sayısını ayarlıyorsunuz. Bir alsat döngüsünde yerleştirilebilen güvenlik emirlerinin maksimum sayısı, verilen gerçek güvenlik emir sayısı marjin durumuna göre belirlenir. Miktar çarpanı, bir sonraki güvenlik emrinin verilmesi için yatırım miktarı uygulanır. Yatırımınız için açılış fiyatlarının ortalamasının alma agresifliğini etkiler. Örneğin bir güvenlik emri miktarı yüz U S D T çarpan iki olsun. Güvenlik emirleri şu şekilde verilecektir. yüz eşittir iki sıfır çarpı yüz, iki yüz eşittir iki bir çarpı yüz, dört yüz eşittir iki iki çarpı yüz ve bazıları şeklinde. Fiyat adım çarpanı bir sonraki güvenlik emrinin verilmesi için fiyat adımını uygular. Güvenlik emirleri arasındaki fiyat farkını arttırır ve azaltır. Örneğin fiyat adımı yüzde bir olduğunda çarpan ikidir. Fiyat değiştiğinde güvenlik emirleri şu şekilde verilecektir. yüzde bir eşittir yüzde parantez sıfır artı bir çarpı iki yüz sıfır, bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Spot D C A botunu yönetme. Burada bunlar da var. Bu şekilde tek tek size anlatıyorlar. Burada var arkadaşlar botu çalıştırmanın falan filan her şeyin risk hatırlatmaları. Burayı, bu makaleyi demin girdiğim yerden inceleyebilirsiniz. Ben alsat botlarına geri geldiğim zaman Spot D C A'ya giriyorum. Buradan kendimiz bakacağız. Akıllı stratejiler, manuel. Akıllı stratejiler. Burada O K X T R'nin kendi stratejileri bulunuyor. Buradan kendiniz seçebilirsiniz mesela. Orta vadeli dengeli alış ağırlıklı, kısa vadeli saldırgan alış, a-, alış ağırlıklı, uzun vadeli temkinli alış ağırlıklı gibi burada botları var. Burada hızlı rehberi de var bu arada. Buraya da bakabilirsiniz isterseniz. Manuel kısmına geldiğimiz zaman da burada parametreleri temizledim mesela. Fiyat adımları, döngü başına kar al, K A dediği, ilk emir miktarı, güvenlik emir miktarı, maksimum emir adedi var ve gelişmiş ayarlarda da miktar çarpanı, fiyat adım çarpanı ve dur-, zarar durdurma hedefi var. Hangi zarara geldiğiniz zaman durdurmaya yarıyor. Burada fiyat adımlarına geldiğimiz zaman da şurada tetikleme koşullarına geldiğimiz zaman da burada da açıklamalı şekilde vermişler. Buradan kendi parametrelerinizi girerek de kendi botunuzu oluşturabiliyorsunuz. Oluştur diyerek ya da ön izle diyerek de ön izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Spot D C A botunun avantajlarına geldiğimiz zaman da D C A botları doğru ortalamayı bulup düzenli olarak alsat işlemleri yapmak için tasarlanmıştır. D C A botları sayesinde düşüşlerde alım yapıp iyi ortalama yakalayarak otomatik olarak alsat yapabilirsiniz. Gelişmiş ayarlar kısmında miktar çarpanı kısmı sayesinde emirlerinizi büyütüp ortalamayı daha iyi bulmanızı sağlayabilirsiniz. Bu sayede düşüşlerde emirleri büyütür ve daha kolay kar alır.
Ek olarak O K X T R'de D C A botu çalıştıran kullanıcılar otomatik bir şekilde botun P N L'inden ayrı bir şekilde yüzde iki A P Y kazanır. Videomuz bu şekildeydi. Spot D C A botunun. Zaten burada kendi rehberleri de var. Hızlı rehber dediğimiz zaman burada botunuzu ayarlayın, botunuzu çalıştırma durdurun, inceleyin şeklinde. Burada videolu şekilde bunlar da O K X T R'nin kendi videoları da var. Bulunuyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Bunun altını çiziyorum. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi yatırımlar dilerim. Kamu.